Headquarters.
Yani ne oldu şimdi?
Bak buradaki olay ne biliyor musun?
Diğerinde başarısız olduk. Ben de onu tekrar edeceğiz sandım.
Yok kanka. Onu başarılı olmuş. <laughs>
Yani
Burada aşırı senkronize çalışmamız lazım.
Bak bu biraz daha şey aksiyonlu. Burada tava alıyorsun. Tavayla şey, tavukları kafasına vuruyorsun. Tavuk alıyorsun. Bir tane de palyaço var. Palyaço seni yakalarsa yiyor. Tavuğu yakalarsa tavuğu yiyor. Bir zehir var abi. O zehri bulup işte şey çeşme tarzı bir yerde suyla zehri karıştırıyorsun. Sonra yakaladığın tavuğu içine atıyorsun. Sonra ona yediriyorsun. Yedire yedire zehirlemeye çalışıyorsun. Ama bu sırada eline iyi bir tavuk alıp o tavuğu da yakalatırsan bu esnada zehir birimi azalıyor. Yani sağlıklı olmaya doğru gidiyor. Yani iyi tavuk yedirmeyeceğiz zehirlemeye başladığımızda. Bu zehirli tavuk yedirmemiz.
bizi yiyince ne oluyor abi?
Biz yiyince biz ölüyoruz. Nasıl canlanıyoruz bunda onu bulamadım.
Etrafta ruh gibi geziyorsun. Böyle daha ağır geziyorsun. Bebek gibi hızlı değil de. Çok kötü. Ozan hiç ölmediği için bilmiyorum.
Hadi hayırlısı o zaman.
Gidelim tavaları alalım hemen.
Burada da var.
Şimdi yan keski bulmamız lazım.
O ne işe yarayacak ya?
Onunla kapının kilidini kes.
Tuvalete bakalım. Burada
Buldun mu?
aldım. Şimdi diğer çiftliğe gidip zehiri alalım.
Tamam.
Bir saat var. Duyuyor musunuz?
Evet.
Evet. O bitince herhalde palyaço kendi kendine çıkıyor. Bitti.
Aldınız mı tavukları?
Ben aldım bir tane.
Ahmet sen alma, sen, sen direkt zehir al.
Şu çiftliği alalım mı? Sen al. Tamamdır.
Bu palyaço hızlı yalnız Gökhan. Zombi gibi biraz. Yani hızlı zombi.
Şu ana gelebilir yani şu anda.
Gelebilir.
Suya gidelim.
Ya bir de hızlı hızlı koşa koşa geliyor. Öbür kız gibi dolanmıyor.
Şu el arabası bir işe yarıyor mu?
Ben hiç kullanamadım onu.
İşaretliydi de.
Ahırdan ses geldi. Çıkmış olabilir. Dikkatli olun.
Yok yok, kapı kapalı. Tamam, zehirle tavuğunu Gökhan. Tamam. Şimdi yedireceğiz onu. Ahmet senle gidelim. Bu arada bir zehir daha alsın. Hazır içerideyken.
Tamam.
Kaç tavukluk canavar biliyor muyuz?
Oraya zehir yiyorlar. Bu arada çıktığı zaman senkronize çalışmak lazım. Birini kovalaması lazım böyle numaradan.
Çıktı çıktı.
Kaç kaç kaç.
Tamam, bir tane zehirli yedi. Gökhan sen de
It looks like you
Tavuk,
yedir.
just weakened the monster. Keep it up.
Ne yapayım, ben de götürüp vereyim mi ağzına?
tavuk yakalayın tavuk.
Kaç sen Ahmet.
Kaç tane?
Gökhan senin elinde tavuk yok şu anda.
Evet, bıraktım ben tavuğu oraya. Onu yiyor şu anda.
Bırakma bırakma bırakma.
Ama yiyor yiyor şu anda.
Elinden alsın. Ha öyle mi?
Aynen, oraya bıraktım, onu yiyor orada. Bir tavuk daha yakaladım da bunu şimdi gidip orada, o orada değil mi abi?
Onu zehirlememiz lazım da. Tekrar su zehir var mı Ahmet?
Zehir var.
Bende tavuk yok. Tavuk var.
Ya bu pal
Bir tane bayılttım şurada. Burada var burada.
Aldım.
da bu herif zehirleyeceğimiz yerin orada.
Orada mı? Geliyor, kaç kaç kaç.
<laughs>
Eve girmiyor muyum?
Girdi galiba eve girdi. Ahmet.
Evet. Zehir var.
Zehir yok mu? Ha.
Var var.
Geliyor bak.
Geliyor. Geliyor. Tamam. Bir tane yedi. Kaçın ben de. Kaç kaç kaç. Kaç tavuk kalmadı. Kaç orada. Eyvah. Oğlum desenize burada kapı kilitli diye. Ne yapacağım ben?
Abi kapı kilitli dedim. Tuşa basmamışım. <laughs> Aha geliyor.
Aha geliyor peşimde.
Ben ışığı kapatıp pısma yoluna geçtim. Tavayla ona da vuramıyor muyuz ya?
Ben gittim. Mefta.
Abi hırıltısı kulağıma geldi.
Ne yaptınız? Abi hırıltısı kulağıma geldi.
Işığı kapattım bekliyorum.
Abi onu dışarı çek, kapattım bekliyorum. Dışarı çekmemiz lazım.
Ben onu arayayım bakayım nerede.
I think she just regained some of her health.
Al işte normal tavuk yedi ya.
Don't let her do that.
Normal tavuk yedirmememiz lazım.
Şu anda zaten benim yakınlarımda iyi olabilir. Bir sesler geliyor kulağıma.
Sen ne taraftasın?
Ben içeride kaldım.
A- ahırda mısın?
Aynen.
Dur ben sana doğru geliyorum.
Peşimde peşimde. Ananı ya. Ya yakalandım ya. Bir kişi imkansız şu an ya.
Tamam. Gel burası temiz şu an.
Tamam. Gel burası temiz şu an.
Sana ben bir etkide bulunamıyorum.
Dur ben bakayım.
Yok.
Dur ben bakayım.
Burası temiz.
Burası temiz.
Geliyor abi, nasıl temiz?
Geliyor.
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 Geliyor. Kaç kaç.
Geliyor. Kaç kaç.
Kaçtım da üst kata kaçabildim.
Ahıra eyvah ahıra.
Ahıra eyvah ahıra.
Ahırdan çıktı.
Ahırdan çıktı. Ahırda değil şu an Gökhan.
Ahırda değil şu an Gökhan.
Tamam ben ben ahırdayım ama.
Ben ahırdayım ahırda.
<laughs> Nasıl çıkacağım bilmiyorum.
Nasıl çıkacağım istemiyor.
Çıkışta şu anda. Alt kata
Abi bence
Alt kata Abi bence
bence sizi bir şekilde bir döndürmenin yolu vardır ya.
döndürmenin yolu vardır ya.
Bak üst katta bayağı notlar
Manyak
Üst katta
var.
gibi.
bayağı notlar var.
Manyak gibi kapının ön tarafını kırmadık.
Manyak kapının ön tarafını kırmadı.
Şu an ahıra doğru geri geliyor palyaço.
Şu an ahıra doğru geri geliyor palyaço.
Ahıra girdi bak, ahırda.
Ahıra ahırda.
Işığı kapadım, bekliyorum.
Işığı kapadım bekliyorum.
Geldi abi, dibimde bir yerde.
Geldi abi dibimde bir yerde.
Karanlıkta görüyormuş.
Karanlıkta görüyormuş.
Here's the place. See if you can find anything worth bringing back to headquarters.
Şu P V P seçeneği ne acaba ya? P V P'de acaba birimiz... Gerçi saçma olur. Gider zehir tavuk yemez.
Ee, yaş, ne yapıyoruz?
Abi bak biz lazım. Bunu böyle alt edemeyiz. Yani bu sağlıklı tavuk yediği sürece bütün her şey boşa gidiyor.
O zaman abi ayrılacağız. Böyle mesela şu yapacağımız işleri önden hızlıca yapalım. Tavuk zehirlemek için ayrılacağız mı? Ne yapacağız abi?
Ama yine olmaz ki. Birinin zehri alması lazım. Birinin tavuğu alması.
Vallahi bilmiyorum ki ya. Her şeyi de denemek lazım.
Ya ya da işte atmayacağız tavuğu ya da biri atacak, diğeri elinde tutacak. Ee, yani diğer ikisinin önünü kesecek o geldiği anda. Zehirli tavuğu verecek. O arada diğer iki kişi kaçacak. Tavuklardan birini atalım önüne, diğerini elde tutalım.
O, öyle.
Abi bir kişi zehirli tavuk taşısın, bir kişi zehir, bir kişi de normal tavuk.
Tamam abi, açık kapı şu anda. Zehri Ahmet al sen.
Zehir mi oldu?
Ben ta- tavuğu aldım gidiyorum ben.
Ben tam
Tamam dur gitme, bekle, hep beraber gidelim. Ahmet zehri.
Abi. Evet. Geliyorum.
Tamam aldım. Neredesin?
Ben tavuğu bıraktım kapısına abi. Yeni bir tane canlı tavuğa gidiyorum.
Tamam, bende de bir tane zehirli tavuk var şu an.
Tamam, sen bizim ön korumamız ol ister.
Ben de zehir kapıya vurdum.
Tamam, ben öndeyim, bekleyin siz. Ben gel dedikçe gelin. Şu an temiz.
Şu an bir tavuk kaptım ben.
Kapı.
Var mı su?
Bu zehirli şu an, evet.
Kapının önüne yığalım abi. O şeyden çıkıyor herhalde değil mi? Ahırdan mı çıkıyor?
Galiba buradan çıkacak. Şu an burası temiz.
Ben oraya bir tane zehir koydum. Şimdi bir tane daha.
Tamam, iki tane tavuk oldu abi. Bir tane Ozan sende var.
Aynen öyle. Toplayın abi tavukları. Ben bakıyorum, kapıyı açarsın.
Tamam, ben bir tane daha bulmaya gidiyorum şimdi.
İnşallah sadece buradan çıkabilir.
Bir tavuk daha kaptım, geliyorum.
Burası şu an açıyor kapıyı. Zorluyor. Ben şöyle bodyguard olayım.
Aa, burada şey kalmamış.
Zehirli abi suyu. Suyu zehirli. Üç tavuk oldu. Elde var bir dört.
O değil de o kapıdan çıkmazsa o kötü.
Evet. O açtı kapıyı. Kapıyı açtı.
O kapıdan mı peki çıkıyor?
Şu anda şey görün.
Şu an kapı mı açıldı sadece?
Kapı açıldı ama ben kapının önündeyim. Derim. Gelebilir.
Ha, acaba başka bir yerden mi çıkacak? Tavuk yok abi. Tavuk kalmadı.
Yok yok, sesi burada. Sesi burada. Burada şu anda görüyorum. Değil, değil.
Tavuk kalmadı ya. Bulamıyorum şu anda. O kadar mı tavuk var acaba? Zehirledik mi hepsini? Beş tane tavuk olabilir mi?
Dörttür, dört oyuncu oluyor ya en fazla. Ha.
Biraz, birazdan çıkar bence. Daha var.
Şu an yiyor abi. Şu an yiyor. Yaklaşmayın fazla buraya.
İyi, kapıya koyduklarımızı yiyor.
It looks like you just weakened the monster. Keep it up.
Şimdi bir tavuk daha çıkmıştır. Gidin o tavuğu alın abi. Gidin o tavuğu alın.
Abi şu an bakınıyorum da tavuk mavuk yok buralarda şu an.
Ben gördüm bir tane.
Şimdi çık, şimdi bir tavuk daha çıktı. İki tavuk oldu. Herhalde bir tavuk öldükçe bir tavuk çıkıyor. Ben de bunu zehirliyle besleyip oyalıyorum. Siz çabuk o tavukları buraya getirin.
Tamam ben bir tane aldım kaptım geliyorum. Bir tane de hemen burada yol üzerinde var.
Kaptım ben de geliyorum.
Çabuk olun. Son tavuğu yiyor.
Abi yetişemeyeceğiz o zaman.
Yetişemeyeceğim.
Tamam.
Yetişemeyeceğim.
Abi koş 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 kaç. Yani kaç.
Tamam abi
Tamam.
Gidin o sağlıklı tavukları öldürün
kaçıyoruz.
Sağlıklı tavukları öldürün alın.
alın. Sağlıklı tavukları öldürün alın da onları yemesinler.
Sağlıklı tavukları
Zehir almayın. Zehir var orada.
Tavukları alıp kulübeye sok.
Zehir orada var zaten şu an. Zehiri bırak. Tavuk alın abi. Herkeste tavuk var mı şu anda? Zehir alma, zehir alma.
Bende var, var bende tavuk.
Tavuk varsa.
Ya bu geri zekalı burada durma.
Şu an arka kapıdan bakıyorum geliyor abi. Geliyor. Koştur koştur geliyor sizin tarafa doğru. Ben arkasından dolanıp gideyim mi?
Şimdi bak o tavuğu yerken ölü tavuğu yiyecek ya. Tamam, ölü tavuğu yiyor. Koş geri şeye.
Koşayım mı ben?
Suyun oraya koşun çabuk.
I think she just regained some of her health.
Nasıl sağlığının ge-
Don't let her do that.
Suyun oraya.
nasıl geri kazandı abi?
T- sağlıklı tavuk yedi az önce bir tane.
Hadi canım.
Bir tane. Bir tane kazandı. Suyu zehirlememiz
Tamam bende şu anda şey var.
şimdi. Ahmet sen sende durum ne? Gitme oraya.
Ben bende yeşil tavuk var şu anda yani.
Gel gel gel.
Ya ben çatıya çıktım ya. Evet.
Ahmet bizde iki tane zehirli tavuk var bizim yanımızda.
Geliyor abi.
Sen in abi çatıdan in.
Şu anda geliyor.
Sendekini yiyince kaç Gökhan ileriye doğru.
Burada bir tane melek böyle melekli bir heykel var.
Koş ileriye doğru.
Sanırım bu canlandırıyor.
O bir işe yaramıyor. En alta in abi.
Ya
En alta in. Canlandırıyor olabilir de nasıl olduğunu bulamadık. En alta in, sağlıklı tavukları yiyecek yok.
Abi tamam ben şeyi hallettim. Bir tane de tavuk burada gördüm. Yapıştırıyorum. Sağlıklı tavuğu da aldım. Sen neredesin?
Bendeki zehirli tavuğu da aldı. Şeyin orada şu an. O tam zehir orada. Gitme oraya gitme geri kaç.
Tamam ben şu anda evin oradayım. Zehirli evin oradayım.
Tamam ön diğer evden çıkacağız. Gel benimle. Gel benimle. Sendeki tavuk zehirsiz mi? Ahmet. Sen de gel. Aldın mı tavuğu? Ya en kötü ihtimalle bir tane tavuk vereceğiz. Bir tane tavuğun...
bak orada bir tane daha var.
Ne? Gel gel.
Neyse herkesin elinde var. Gel.
Abi gel gel. Şimdi eğer bir tavuğu birimizden kaparsa diğer ikisi direkt zehre doğru koşsun onu yerken. Gel.
Gel.
Kalmamış mı?
Tamam. Herkes zehirledim abi.
Ben zehirledim abi.
Evet.
Ahırın içine doğru bakıyorum buralarda mı diye.
Şimdi biz onu bulalım abi. Muhtemelen o ön kapının orada dağılık tavuk falan var. Burada, burada, burada.
Ben de verdim tavuğu eline.
Ben gelirse bendeki tavuğu yedireceğim zehirliği. Hemen arka tarafa koşacağız. Siz tavuk alın.
Ben aldım bir tane tavuk. Gökhan sen de al abi.
Tamam bekleyin, gelecek şimdi.
Şu an tavuk.
Zaman kazanın. Zaman kazanın.
Var mı tavuk, ben göremedim.
Var mı tavuk, ben göremedim.
Eh, gördüm.
Heh, gördüm.
Ben arkadan gideyim mi?
Ben arkadan
Nasıl yapalım? Bekliyor muyuz?
Gel, gel yanımıza. Şey, Ahmet elindeki tavuğu verdiği anda biz şeye koşacağız. Suyun oraya koşacağız. Nerede oğlum?
Gel, geldi geri gitti.
Salak lan bu. Beni görmüyor. Bana gelmiyor, içeri gidiyor.
E, arkadan dolansak biz.
Aynen arkadan mı dolansak? Ahmet gitme gitme abi.
Gitme abi. Ahıra gitti galiba.
Ama beraber gitmemiz lazım. Tek gitme.
Tamam siz bekleyin, geri döneceğim. Burada zehir bir tane kalmış. Zehir işine tekrar başlayacağım.
Tamam, bir tavukları da yedirelim de.
Bekleyin.
Şimdi abi sen bizim önümüzden şu arkadan git. Çünkü arkada tek bir yol var. Önde başka odalardan çıkabilir. Sen bekle Gökhan. Önden sen git abi. Biz de arkandan geliyoruz. Heh.
Geliyor abi.
Koş Gökhan koş.
Zehir var mı? Zehir var mı orada?
Ben de zehire gidiyorum. Var var. Olmadı bir tane paket var.
Ya kal, kalmamış.
Tamam.
Geliyor abi, veriyorum ben buna.
Burada. Gel lan buraya.
Ha, ya da sen ver.
Verdim zehirli tavuğu. Şimdi Gökhan sen verme.
Tamam.
Ahmet'le biz gidip Ha, Ahmet zehir aldı. Ahmet sen suyu zehirle.
Oğlum ne kadar
Nerede şu an?
En son evin içine üst kata doğru çıktı herhalde.
Şu an siz neredesiniz şu anda?
Abi şu an suyun dibindeyiz biz. Suyun oradayız.
Tamam. Su zehirli mi?
Zehirli şu anda.
Suyun bitmesi gerekiyor. Su azalıyor şu an. İyice bitmeden yenilenmiyor.
Looks like she's done. Bring her to the van.
Aha öldürdük lan.
Aha vallahi öldü. E, e, elimizde kaldı tavuklar.
Nerede?
Bunları ye...
Bunları da paket yaparız.
Bunları da bunları
Götürdüğümüz yerde.
Bulalım şu sapı.
En son nerede tavuk bıraktık ki biz ya? Senin tavuğu mu yedi?
Burada burada. Taşınmayacak kadar ağır diyor.
El arabasını getirmemiz gerekiyor. Nerede acaba?
Ha evet.
Ha şurada.
Aa, el arabası.
Şurada el arabası.
Şurada el arabası. Şey adam nerede?
Burada evin önünde.
Burada evin önünde. Aa gördüm.
Alalım şu bok çuvalını. Lan.
Bu iş böyle yapılır.
Arabaya mı götürüyoruz?
<laughs>
Good job.
Galiba.
Let's get out of here.
Bakalım ne yapıyor.
We are very excited that you were able to catch her. This is the first time we have encountered this type of spirit. She has been taken over by an entity with an insatiable desire for food. As long as we keep her well fed, she seems happy. Be ready for your next mission. We will
Evet arkadaşlar. Bölüm burada, oyun burada bitiyor. Çiftlik görevini başarıyla tamamladık gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.